Sınırlar meselesi maalesef popüler kültürün getirdiği anlayışla yanlış anlaşılabiliyor. Sanki insanın mahrum edilmesi, özgürlüğünü kaybetmesi gibi anlaşılıyor. Halbuki sınır dediğimiz şey insanın özgürlüğüdür, insanın güvenliğidir, insanın mahremiyetidir. Sınır olmadığı zaman insanlar diğer insanlarla alakalı nerede duracaklarını bilemezler. İnsan da kendinin nerede duracağını bilemez. Ve insan ister istemez daha rahat hissedebilmek için, daha güvende hissedebilmek için kendine ait bir sınıra ihtiyaç duyar. Bu sınırın hiç şüphesiz bazen insan nerede başlayıp nerede bitmediğini bile, nerede bittiğini bilmeyebilir. Bu noktada da dışarıdan destek ihtiyacı hisseder. Çünkü hayat her şeyi yeniden keşfedecek kadar uzun değil. Dolayısıyla acaba benim sınırım, insanların sınırı, doğrunun sınırı, yanlışın sınırı nerede başlıyor, nerede bitiyor konularında zaman zaman inançların, zaman zaman toplumların, zaman zaman kültürlerin bize verdikleri sınırlardan destek almamız gerekiyor. Onların referanslarına uymamız gerekiyor. Bu noktada da sınırları çok geniş anlamda ama olumlu olarak düşünmeye ihtiyacımız var. Bu noktada benim çok dikkatimi çeken bir bilgiyi sizinle paylaşmak isterim. Okuduğumda ben çok şaşırmıştım. Çünkü demek ki bir şekilde benim de zihnimde sınırlarla alakalı küçük de olsa negatif bir algı varmış. Şöyle bir şey okumuştum. Diyor ki, tarih boyunca hiçbir şehir suru yoksa hayatta kalamadı diyor. Şimdi bir şehrin surlarla çevrildiğini düşünün. Normalde o surların içinde kalmak insanın hapse girmesi gibi, özgürlüğünü kaybetmesi gibi bir sürü bir sürü olumsuz şekilde algılanabilir. Ama tarihi süreç içerisinde bir şehrin suru yoksa, şehrin nerede başlayıp nerede bittiği belli değilse, korunmasıyla alakalı gerekli bir sistem kurulmadıysa, güvenlik alanı mevcut değilse, mahremiyet alanı mevcut değilse o şehir hayatta kalamamış. O şehir yok olmuş. Ama bir şehrin suru varsa, bir güvenlik alanı, bir korunma alanı, bir mahremiyet alanı varsa o şehir bu döneme kadar gelmiş. Dolayısıyla bizim de mutlaka hem iç dünyamız için, hem zihin dünyamız için, hem dış dünyamız için, ilişkilerimiz için, davranışlarımız için, kurumlarımız için, hem kişilerin hem kurumların mutlaka ama mutlaka sınırları olacak. Bu sınırlar hakkaniyetli bir şekilde inşa edildiğinde, gelenekli bir şekilde inşa edildiğinde, sağlam bir zemin üzerine, bilgi anlamında, kültür anlamında, tarih anlamında sağlam bir zemin üzerine inşa edildiğinde insanlara çok iyi gelecek, insanları koruyacak, esaretin değil özgürlüğün teminatı olmuş olacak, güvensizliğin değil güvenin teminatı olmuş olacak. Dolayısıyla bizim sınırlara ihtiyacımız var.